Sağlıklı, güzel bir gün dileyerek A Haber'in sağlık programı Medikal'e başlıyoruz. Sevgili izleyiciler, işte bugünkü Medikal'in konuları.
Medikal bu hafta kanser ve ağrı konusunu ele alıyor. Kanser ağrılarının özellikleri nelerdir? Kanser tedavisi sırasında uygulanan cerrahi, radyoterapi ve kemoterapi gibi yöntemlerde ağrıya yol açabilir mi? Tüm yönleriyle kanser ağrılarının tedavisi ve girişimsel yöntemler. Medikal'in bugünkü diğer konuysa İstanbul Anadolu Güney Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreteri Doktor Tuncay Palteki. Palteki bölgede yapılacak yeni sağlık yatırımları konusunda bilgi verecek. Bugün Medikal'de.
Sevgili izleyiciler, Medikal'in bu bölümünde kanser ve ağrıyı konuşacağız. Bu konuda bize İstanbul Tıp Fakültesi Algoloji Bilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Emine Tozan Özyuvacı bilgi verecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Esra Hanım. Teşekkürler.
Konumuz kanserle ağrı ama şunu sormak istiyorum öncesinde. Halk arasında şöyle bir inanış var. Memede olsun, vücudun herhangi bir yerinde olsun bir kitle var. Kitle ağrıyorsa kanser değildir. Ağrıyan kitlede kanser riski yoktur, endişelenmeyin. Bu halk arasındaki düşünce doğru mudur?
Şöyle başlamak istiyorum. Tabii ki hayır. Tabii ki hayır. Her kitle kanser midir? Hayır. Her kanser kitlesi ağrı yapar mı? Yapmaz ama vücudun bulunduğu bölgeye göre özellik ve ağrının çeşidi değişebilir. Her ağrıyan herhangi bir kitle kanser midir? Bu da hayır. Biraz karışık belki bir cümle kurdum ama o halk arasındaki imaj maalesef ki yanlış.
Peki kanserin sıklığı nedir dünyada ve kansere bağlı olarak ağrı çekenlerin oranı konusunda bir araştırma var mıdır elinizde?
Bu konuda Esra Hanım, Dünya Sağlık Örgütü'nün çok geniş kapsamlı bilgileri elimizde mevcut. Ülkemizde de çok şükür ki Sağlık Bakanlığı'nın artık verileri ve kayıt sistemleri çok modern bir hal aldığı için onların da verileri mevcut. Örneğin ülkemizde yaklaşık 400 bin civarında bir kanser hastası popülasyonu öngörülüyor. Ancak tüm dünya üzerinde 100 milyon kişi, oldukça sayı fazla ve ülkemizde birinci ölüm sıklığı kalp hastalıklarından olurken ikinci ölüm sıklığını artık maalesef ki kanser alıyor. Kanser hastaları tanı konduktan sonra bizim bilim dallarımıza, bizim ana bilim dallarımıza geliyor ve tanı konduğu sırasında hastaların %30'unda zaten ağrı ortaya çıkıyor.
Yaklaşık %50 ile 60 kadarına, yani 10 hastanın 5 tanesi 6 tanesi ise bu kanser tanısını aldıktan sonraki tedavi süreci içerisinde ağrılarla bize başvuruyor. Ve maalesef ki terminal dönem dediğimiz artık tedavi edilse de edilmese de bir sürece gelmiş ya da son döneme girmiş hastaların neredeyse %100'e yakınında, %80-90'ında ağrı ortaya çıkabiliyor.
Hı hı.
Böyle rakamlarımız var.
Terminal dönemden bahsediyorsunuz.
Aynen öyle.
Şimdi kanser ağrı konusunu biraz daha derinleştirelim. Şimdi kanserin kendisi de belirti olarak ağrıya yol açabildiği gibi kanser tedavisi için uygulanan ameliyatlar, kemoterapi, radyoterapi gibi tedaviler de bazen bir yan etki olarak ağrı yapabiliyor mu?
Evet. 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 Tabii. Siz zaten çok güzel sorunun cevabını neredeyse verdiniz. Şimdi kanserde ağrı 3 aşamada ortaya çıkabiliyor. Bir tanesi kitlenin, yani o beklediğimiz vücudun normal hücrelerinin dışında var olan kitlenin, hücrenin bulunduğu bölgeye ait yaptığı bası ile ilgili ortaya çıkan bir ağrı oluyor. Örneğin memeden yola çıkalım. Meme kanserinde biliyorsunuz kadınlarda en sık meme kanseri görülüyor, erkeklerde ise akciğer kanseri. İkinci olarak kitlenin ortadan kaldırılmasına yönelik yapılan tedaviler sırasında gerek cerrahi tedavi, gerek radyoterapi, gerek kemoterapi veyahut da bu tedavide girişimsel bir takım görüntüleme metotları sırasında da hasta ağrı duyabiliyor ikinci aşamada. Üçüncü grupta ise mevcut olan kanser eğer bulunduğu organın dışında bir organa yayılıyorsa, ki mesela örnek olarak verebilirim ki kemiklere yayılıyorsa kemikte ağrı ortaya çıkabiliyor. Veyahut da bir beyin tümörü ya da bir meme kanseri karaciğere ya da diğer başka bir organa yayılabiliyorsa bu organa ait özelliklere eşlik eden ağrılar ortaya çıkabiliyor. Yani özetle 3 aşamada karşımıza çıkıyor.
Kanser ağrılarının özelliklerinden bahsetmek mümkün mü?
Tabii ki şöyle, şimdi öncelikle primer dediğimiz birincil tanıyı alan organın özelliği bizim için kanser ağrısının özelliğini değiştiriyor. Eğer yumuşak dokuya aitse bize daha künt, daha o bölgeye lokalize dediğimiz tamamen o bölgede sınırlanmış ağrı olarak gelirken, eğer mevcut olan kitle sinir dokularına yakınsa örneğin yanıcı, batıcı, elektrik çarpması şeklinde ağrı tanımlamalarıyla bize gelebiliyor. Örneğin meme kanseri <coughs> ve koltuk altındaki lenf bezlerine veyahut da oradaki sinirlere diyelim ki yaklaşan bir tümörse ya da örneğin karaciğerde olan bir tümörün olduğunu varsayın. Karaciğerin dışında çok ince bir zar var. Bu zarın baskılanmasına bağlı ara ara kramp tarzında giren ya da künt olan oradaki organı olduğu gibi sanki sınırlanmış gibi hissedebilecek şekilde hasta ağrı şikayetiyle bize gelebiliyor. Hep bahsederiz biz ağrı doktorları. Burada hikaye çok önemli Esra Hanım ve hikaye sırasında biz zaten o ağrının menşeini anlayabiliyoruz.
Peki özellikle hangi kanserler ağrıyla ortaya çıkıyor? Bir ağrı bir o kanserin belirtisi oluyor.
Şöyle bir defa hep aynı cümleleri belki kullanmış gibi olacağım Esra Hanım ama Örneğin bir baş ağrısı bize beyin içerisinde bir tümörle, bir kanserle gelebiliyor. Hasta mesela meme kanseri çok fazla ağrıyla ortaya çıkmayabiliyor. Ele gelen kitleyle tanısı konulabiliyor. Ama özellikle içi boş organ dediğimiz, örneğin kalın bağırsak gibi ya da mide gibi ya da yemek borusu gibi organlarla ilgili kanserlerde hastalar tipik ağrılarla acillere ya da ilgili branş hekimlerine başvurabiliyorlar veyahut da bize gelip bizim araştırmalarımız neticesinde arkasından kanser çıkabiliyor. Ama künt dediğimiz daha içi dolu organlarda, örneğin bir karaciğer gibi veyahut da bir pankreas gibi kuşak tarzında karında var olan, işte öne eğildikleri zaman kendilerini rahatlatan ama geceleri bile sabahları kadar uyutmayan enteresan bir karın ağrısı, tanıyamadıkları bir karın ağrısıyla gelebiliyor. Veyahut da bir önceki konuşmamda söylediğim gibi bir kemik metastazı olmuşsa hiç primerini kaçırdık, birinci tümörü kaçırdık. Çok ciddi bir omurlara vuran ağrı, ellerde, ayaklarda, bacaklarda ağrıyla ya da bel ağrısıyla geliyor. Bir bakıyoruz ki kanserin metastazı karşımızda. Bu şekilde gelebiliyor.
Aslında bu sizi dinlediğimizde bir belirti olarak da ortaya çıktığı için ağrı deyip geçmemek gerekiyor.
Sendrom, tabii.
Aynen, özellikle kanser hastalarının takibinde de gene birdenbire ortaya çıkan farklı ağrılar da önemli o zaman.
Tabii. Kesinlikle, kesinlikle.
Metastazları yakalamak açısından takipler dışında.
Aynen, aynen.
Peki şimdi kanser hastalığıyla mücadele etmek zaten insanın psikolojisini etkiliyor, zorlu tedaviler.
Alt üst ediyor. Tabii.
Bunlar bir yanda, bir de bir yandan kişinin şiddetli ağrı duyması, zaman zaman ağrı duyması, ağrıların esiri olması psikolojisini ne boyutta etkiliyor?
Hı hı.
Ya da sosyal yaşamını, günlük hayatını, işine ne boyutta etkileri oluyor?
Etkili. Şimdi şöyle bir şey oluyor. Bir defa kanser tanısı almış olan kişi öncelikle hayatta kalacak mıyım ya da bunun çaresi var mı, tedavisi mümkün münün peşinde koşuyor. Oradaki ağrıyı göz ardı ediyor. Halbuki ağrısı tanısı konduğunda %30 hastada var demiştik. 10 kişiden 3'ünde var. Ve diyor ki eğer ben ağrımı ön plana koyarsam, doktora ağrımı söylersem o benim ağrı tedavimle uğraşırken, ki onu da daha sonra size açıklamak istiyorum. Bu konuda biraz sıkıntımız var ülke olarak. Benim asıl tanımdan ya da benim asıl tedavimden uzaklaşır, bu sefer ömrüm mü kısalır diye ağrıyı olabildiği kadar kenara çekmeye çalışıyor. Halbuki fark edemiyor ki bu ağrı kendisinin yaşam kalitesini bozuyor ve sizin de söylediğiniz gibi uykusunu bir defa her şeyden önce bölüyor. Eğer aktif çalışan bir kişi ise çalışma hayatını etkiliyor. Neticede o ağrının varlığını hisseden kişinin, kanser tanısı almış kişinin bir an evvel bu konuda da mevcut hekiminden yardım istemesi ya da bizler gibi bu konuda profesyonel hekimlere gönderilme konusunda hekimini uyarması gerektiğini ben vurgulamak istiyorum.
Şunu, o zaman kanser ağrısı bir kader değil.
Asla, asla.
Kanser ağrısıyla baş etme yöntemleri de var.
Bir şey daha vurgulamanızı rica edeceğim. İnsanın morali etkiliyor, iş dünyasındaki performansı, başarısı, uykuları etkileniyor.
Tabii. Tabii.
Bunlar tamam. Peki ağrıyla yaşamak biraz da hastaların iyileşeceklerine olan inançlarını da yitirmelerine neden oluyor mu?
Kesinlikle.
Tedaviye dirençlerine.
Şimdi şöyle bir ön yargı var. Bir defa dediğiniz çok doğru. Ağrı kader olarak görülüyor. Halbuki değil. Yani öyle bir kader yok. O da bir sendrom. O da tedavi edilmesi gereken bir subjektif bir duyu, bir hastalık. O da tanımlanmış olan nasıl ateş, nasıl tansiyon yüksekliği ya da şekerde bozulmalar varsa onun da kesinlikle tedavi edilmesi lazım. Hastalar o ağrı tedavi edilmediği zaman zaten öyle bir kaskata giriyor ki dediğiniz gibi bütün psikolojik yapıları bozulup yanına bir de depresyonu getiriyor. Biz ağrı hekimleri hastanın ağrısını tedavi ederken eş zamanlı onkolojik olarak mevcut kanserin tedavisinde süre geldiğini ama aynı zamanda depresyonunu da göz önüne alarak onun da tedavi edilmesi konusunda ilgili branş arkadaşlarımızdan yardım alıyoruz.
Yani hastanın aynı zamanda bir onkoloğu olduğu gibi aynı zamanda bir ağrı uzmanı ve aynı zamanda zaman gerekiyorsa da psikiyatrist olmalı diyorsunuz.
Tabii. Algolog ağrısı. Evet. Evet, evet. Psikiyatrisi olması gerekiyor.
Bir ekip işi. Peki gelelim tedaviye.
Aynen öyle. Hı hı.
Dediniz ki kanserde ağrıyla yaşamak kader değil. Hani bunun çözümleri vardır.
Var.
Ne tür çözümler var? Önce çok kısa rica edeyim, sonra açtıracağım onları size.
Tabii. Şöyle iki tür çözümü var. Öncelikle medikal dediğimiz ilaçlarla. Zaten Dünya Sağlık Örgütü diyor ki kanser tanısı almış ve kanserden dolayı ağrı çeken hastaların %70-80'i ilaçla tedavi edilebilir diyor. Ve bununla ilgili daha 1986 yılında çok güzel bir basamak tedavisi tanımlamış ve bizler o basamak tedavilerine göre hastanın bize gelişine göre tedavi algoritmalarını, basamaklarını düzenliyoruz. %20-30 gibi de daha ileri düzeyli tedavi yöntemleri. Bunlar nedir? Örneğin halk arasında öyle bilinir. Morfin pompa sistemleri, port pompa sistemleri veyahut da mevcut tanıyı almış olan kanser tanısı almış organların iletisinin bloke edilmesine yönelik bir takım nöroliz sistemleri, radyofrekansla o bölgedeki iletinin ortadan kaldırılmasına yönelik girişimsel kanser ağrısı tedavi sistemlerini ya da tedavi algoritmalarını uygulayabiliyoruz. Çok özet olmuştur.
Şimdi zaten ilaçları açtıracağım.
Peki. Hı hı.
Şimdi fazla ağrı kesici alınmasının korkuyoruz.
Korkuyoruz.
Bir de zaten siz uzmanlar da diyorsunuz ki sağlıklı kişilere bilinçsizce gerekmedikçe bunları almayın.
Vermeyelim. Doğru.
Şimdi hastalarda herhalde daha yüksek dozda bir kanser ağrısında kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Bu tür ilaçların yan etkileri oluyor mu? Örneğin bir kişinin böbreğinde, karaciğerinde bir kanser söz konusuysa bu ilaçlar da organ üstünde etkili, olumsuz bir etkileri olabilir mi?
Daha da bozuyor mu? Şimdi şöyle, bizler gibi bu alanda profesyonel kişiler bütün bu söylediğiniz tüm kavramları göz önüne alarak hastaya yaklaşıyoruz. Hasta bize geldiği zaman zaten mevcut tanısı konmuşsa vereceğimiz herhangi bir ilacın ya da hangi ilacı vereceğimize karar vermişsek o basamak tedavisine göre böbreğini, karaciğerini, hastanın genel durumunu, uykusunu, bulantısı, kusması var mı? Bütün bunların hepsini göz önüne almak zorundayız. Bizim maalesef ki ülkemizde şöyle bir sıkıntımız var Esra Hanım. Kanser ağrısı tedavisiyle ilgili hekim sayımız az ve kanser ağrısı tedavisinin yapılması gerektiğini bilmiyoruz ve bir de Sağlık Bakanlığı'nın ve reçetelerin zorladığı koşullar var. Yeşil reçeteli, kırmızı reçeteli ilaçlar yazdığımız için hastanın takibi, hastanın bu ilaçlarla olan yan etkilerinin takibinde bir takım sıkıntılar yaşıyoruz. Ama bu söylediğiniz kavramları kesinlikle göz önünde tutmak zorundasınız. Yoksa hastanın ağrısını keseyim derken kabızlığını, var olan kabızlığını örneğin arttırabilirsiniz. Var olan bulantısını, kusmasını arttırabilirsiniz. Hasta diyelim ki bir beyin tümörü ise ve sedasyon dediğimiz uykuya eğilimi varsa sizin verdiğiniz ilaçlarla daha fazla uyutabilirsiniz. Bütün bunları göz önüne alarak bu tedavileri uyguluyoruz biz.
Bir de morfin pompalarından bahsettiniz.
Evet.
Şimdi yine size de çok soruluyordur. Kullanılan morfin kanser tedavisinde ağrı için kullandığınız morfin bağımlılık yapar mı?
O bize en çok sorulan soru ve hatta şöyle ki son dönem gelen hastaların yakınları bile diyor ki hocam sizin verdiğiniz ilacın yarısını kullandık. Neden böyle bir şey yaptınız diyoruz. Bağımlılık yaparsa, hayır, kanser ağrısı özel bir ağrı olduğu için bağımlılığı biz öngörmüyoruz. Çok nadiren bağımlılık görüyoruz. Vücutta eğer fizyolojik sistemde bir bozukluk ve bundan ortaya çıkan bir ağrı varsa karşılığındaki tedaviyle örtüştüğü sürece bağımlılık oluşmuyor. Özet olarak onu söylemek istiyorum. Tolerans belki, yani o da nedir? İstediğimiz etkiyi gösterebilmek için hastaya var olan onluk dozu örneğin yüzdeye çıkmamız gerekebiliyor. Doz yükseltmemiz gerekebiliyor. Onu bertaraf etmek daha kolay.
Şimdi biraz önce son 3 dakikadayız. Port pompa sistemlerinden bahsettiniz ve bir takım da girişimsel yöntemler, radyo frekans yöntemleri dediniz.
Öyle mi? Ne çabuk. Evet. Evet. Yöntemler.
Bu girişimsel yöntemler nasıl yapılıyor? Birazcık detaylandırır mısınız uyguladığınız tüm yöntemleri?
Tabii ki. Tümörün bulunduğu organın özelliğine göre her organımızın beyne giden bir sinir ağı var. Öyle özetleyeyim size. Bu sinir ağlarının kötü giden yollarını biz girişimsel yöntemlerle, özel ilaçlarla bloke ediyoruz. Ya da radyofrekans dediğimiz özel yakma metotları ya da ne deniyor ona?
Lazerle o tamamen şokluyoruz ki beyin o organdan gelen sinyalleri almasın ve tamamen bloke olsun. En özet bu. Morfin pompa sistemleri ise medulla spinalis dediğimiz bu omuriliğin arasına uyguladığımız bir sistem. Buradan ağızdan kullandığı ya da damardan kullanılan ilaçların çok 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 düşük dozlarını vererek daha etkili bir sonuç alabiliyoruz. Çünkü direkt santral sinir sistemine, beyine bu ağrıyı algılayan merkeze etkimiz olduğu için ve ameliyathane koşullarında son derece donanımlı koşullarda altyapısı güçlü kliniklerde bu işlemleri uyguluyoruz.
Radyo frekansı biraz daha açalım, detaylandıralım. Bu da yine girişimsel olduğu için yine ameliyathane koşullarında yapılıyor herhalde.
Girişimsel. Tabii, tabii.
Ne kadar sürüyor işlem? Tek bir seans yeterli oluyor mu?
Hastalığın durumuna göre bazen 2 seans gerekebiliyor ama kalıcı sistemlerde tek bir seans yeterli oluyor ve hastamız o ana kadar kullandığı ilaçların dozlarını düşürebiliyor ve bu ilaçlardan kaynaklanan özellikle yan etkilerden kurtulmuş oluyor. Çok büyük avantajı var aslında girişimsel yöntemlerin.
Şimdi siz dinlerken aklıma takılan bir nokta var. Şimdi doktorlar da bazen hastanın daha çok o kanserle mücadelesini kazanmasına odaklanıyorlar.
Doğru.
Türkiye'deki sisteme baktığınızda tüm Türkiye için, üç büyük şehir için de konuşmuyorum.
Evet.
Acaba hastalar yeteri kadar doktorları tarafından da algoloji uzmanlarına yönlendirilebiliyorlar mı?
Sanmıyorum. Çünkü bizlerin zaten sayısı çok az. Bulunduğumuz merkezlerin sayısı artmış olmasına rağmen yeterli olamayabiliyor ve o kalabalık, o güruh içerisinde sanıyorum ağrı gözden kaçıyor. Ama sağ olsun onkolog arkadaşlarımız da ağrı tedavisi konusunda bizlere yine de yardımcı oluyorlar. Bir şekilde tedavilere başlıyorlar ama bir yere kadar, bir yerden sonra devreye biz girmek zorunda kalıyoruz.
Program süresince hep algoloji uzmanı, yani ağrı uzmanını konuştuk.
Ağrı uzmanı.
Siz de İstanbul Tıp Fakültesi'nde ağrı ile ilgilenen algoloji bilim dalında öğretim üyeliği yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Acaba algoloji uzmanı kime deniyor? Bu konuda bilgi verir misiniz? Kimler algoloji uzmanı oluyor? Ve eğer bir hasta, kanserli bir hasta ya da yakını bir ağrı uzmanına ihtiyacı olursa bulundukları ilde, herkes İstanbul'a, Ankara'ya gelme durumu yok.
İstanbul'da değil. Doğru.
Nasıl bu amaçlarına ulaşabilirler?
Öncelikle Türkiye'de algoloji bilim dalı kurulan yer İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi ve 30 yıllık bir geçmişi var. Anesteziyoloji ve reanimasyon uzmanları bundan 3 yıl öncesine kadar, bu tarihten 3 yıl öncesine kadar algoloji uzmanı oluyor idi. Yeni çıkan kanunla fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanları ve nöroloji uzmanları da Ağrı uzmanı, ağrı uzmanlık eğitimi yapabiliyor. Yani biz anestezi ve reanimasyon uzmanlığının üzerine bir yan dal eğitimi alıyoruz. Onun üzerine ağrı uzmanı oluyoruz. Türkiye'de hemen hemen tüm üniversitelerde algoloji bilim dalları var ve eğitim araştırma hastanelerinde de ağrı poliklinikleri ve ağrı üniteleri var. Ve birçok özellikle büyük merkezlerde, özel hastanelerde, özel üniversitelerde de doğal olarak algoloji uzmanı hocalarımız var. Hastalar bir şekilde kendileri duyup gidebiliyorlar ama meslektaşlarımız bizlerden haberdar olduğu için özellikle kanserle uğraşan bizlere gönderebiliyorlar, konsülte edebiliyorlar.
Ben çok teşekkür ediyorum Medikal'e katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Önemli bir konu. Kanser çok yaygın bir hastalık. Kanserde ağrıyı konuştuk. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, Medikal devam ediyor. Şimdi sırada sağlık bültenimiz var.
Hızlı Davran Hayatını Kurtar projesi Türkiye'de 3. yılını doldurdu. Proje, Türk Kardiyoloji Derneği Başkanı Profesör Doktor Ömer Kozan'la Bezmi Alem Vakfı Üniversitesi Tıp Fakültesi Kardiyoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Ömer Göktekin sorumluluğunda yürütülüyor. Hızlı Davran Hayatını Kurtar projesinin başlıca hedefleri şunlar. Kalp krizi olarak adlandırılan akut koroner sendromun belirtileri konusunda toplumun bilinçlenmesini sağlamak, hastaların acil durumlarda 112'yi arayarak hastaneye ambulansla gitmelerinin taşıdığı hayati öneme dikkat çekmek, 112'yi arayan hastaların kalp krizi geçirdiği saptanırsa, ambulansın ilgili hastayı doğrudan anjiyo yapılan merkezlere ulaştıracağı konusunda toplumu bilgilendirmek. Proje hakkında bilgi veren Profesör Doktor Göktekin, kalp krizi geçirmekte olan bazı hastalar midemde gaz var ya da yediğim bir şey dokundu şeklinde kendi kendilerine teşhis koyuyorlar. İnsanların bu tür şikayetlerde de öncelikle akıllarına kalp krizini getirmeleri son derece önemli. İlk 5 dakika içerisinde müdahale edilmezse kalp kurtulsa bile beyinde büyük hasar oluşur diye konuştu. Profesör Doktor Göktekin, Sağlık Bakanlığı tarafından kalp krizi tedavisine yönelik bir harita yapıldığında sözlerine ekledi. İstanbul Anadolu Güney Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreteri Doktor Tuncay Pelteki, bölgede yapılacak yeni sağlık yatırımları konusunda bilgi verecek. Az sonra Medikal'de.